Herkese selamlar. P H P eğitim setimizin yüz altmış beşinci dersiyle birlikteyiz. Bu derste ne anlatacağız? YouTube'dan bir arkadaşımız dedi ki biz buradaki silme işlemlerini confirm işlemiyle değil de bunu bir JavaScript işlemi değil de bunu örneğin Bootstrap'ın modalıyla nasıl yapabiliriz? Bir modal ile yardımı ile buradaki sil işlemi nasıl yapılabilir de, diye sordu. Hemen göstereyim size. Bakın burada members adında bir tablomuz vardı ve geçen derslerde biz bu tabloları çekip işlem yapmıştık. Bir iki ders önceydi sanırım. Buradan gelip hepsini çektik zaten. Burada önemli olan burada silme işlemini nasıl yapacağınız. Şimdi bunun için Bootstrap'a ihtiyacımız var bir kere. Bootstrap'ı açıyoruz. Şuradaki static backdrop modalı alıyoruz. Şurada division'ı kapattığımız yere ekleyelim. Şuradaki I D'ye dikkat edin. Buradaki I D önemli olacak bizim için. Ne diyelim? Bakın şurada data target işlemi var. Mesela şuradaki I D'ye verip modal'ı açabilirsiniz diyor. Biz şunu kapatıyoruz. Buna gerek yok. Biz sil işlemi yapınca çalıştıracağız çünkü. Şuraya bir I D verelim ve diyelim ki üye sil modalı ne diyelim? Member modal diyelim. Bu üyeyi silmek istediğinize emin misiniz diye sorsun. Bir de font awesome ikonu kullanalım. Bir tane question mark'a ihtiyacım var. Burada Bootstrap'ın text muted'ını kullandım ki biraz solgun bir efekt verelim. Close desin. Şurada da şurada evet şurada hayır diyelim. Ya da şuraya direkt sil de diyebiliriz. Peki burada silme işlemini yapacağız. Şurada bir I D verelim. Güzel. Bakın burada modalımızı oluşturduk ve burada modalımızı çağıracağız. İlk önce ne yapacağız? Biz geçen derslerde ne yapmıştık? Bakın remove all diye bir JavaScript fonksiyonu oluşturmuştuk. Onu member del ve üyenin I D'sini buraya rahatlıkla göndermiştik. Ve işlemimizi aşağıda JavaScript üzerinden yapmıştık. Bir ajax oluşturmuş ve göndermiştik P H P'ye. Ve burada da silme işlemini gerçekleştirmiştik. Ancak bu sefer şöyle yapacağız. Şurayı komple sileceğim.
Şurada bir tane class atayacağım. İşlemimizi bu class üzerinden yürüteceğiz. Güzel. Bakın buraya tıklandığında modal'ın aktif olmasını istiyoruz. O halde gelip jQuery kodlarımızı yazacağız. Data table'ı aşağıya çekiyorum. Şurada jQuery'yi başlattığımız yerde bunları oluşturmamız gerekiyor. Bunu unutmayın. Nokta diyorum. Bakın delete buton diyorum. Bakın normalde ben şurada hemen bir göstereyim. Yukarıda remove all dediğim zaman, şurada remove all dediğim zaman hem işlemi gönderiyordum hem I D'yi gönderiyordum. İşim benim hem I D'ye hem de işleme ihtiyacım var. Hangi işlemi yapacağım? Yani üye silme işlemi yapacağını nereden bilecek? Bu yüzden ben iki tane attribute oluşturacağım. Bu attribute'lere şuradaki isimleri vereceğim. Birine diyeceğim ki data I D, böylelikle I D'yi çekeceğim. Bir attribute'e de data operation diyeceğim. Yani kafamdan bunları sallıyorum. Bunlar kod değil. Siz istediğiniz isimleri verin. Ben geliyorum şurada. Bakın linkime, şuradaki linkime. Linkim bitmeden önce hemen bir data I D oluşturuyorum ve diyorum ki buna üye I D'yi bas. Böylelikle üye I D'yi ben buradaki attribute'ten alacağım. Bakın aldım. Bir de neyi alacağım? Data Operation adında bir tane attribute sallıyorum. Dilediğiniz ismi verin. Ben buraya data operation diyorum. Burada da hangi işlemi göndereceğimi söylüyorum. Şuradaki member del'i göndereceğimi söylüyorum. Böyle member delete işlemi yapacağım için böyle bir isim veriyorum ki Ajax'a bu ismi gönderebileyim. Gördüğünüz üzere silme işlemi için iki tane attribute tanımladım ve bu attribute'leri göndereceğim. Ajax'tan şöyle çekeceğim. Bakın Ajax'ta ilk önce şurada, şu, burada buraya istediğiniz değeri verebilirsiniz. Bakın buraya istediğiniz bir parametre ismini verin. Ben E harfini verdim. Genellikle yabancılar E harfini veriyor zaten. Ben burada tıklama, yani linke tıklanınca sayfanın yenilenmesini önlemek için burada prevent default'u kullanıyorum. Daha sonra iki tane sabit oluşturuyorum. JavaScript sabiti I D ve operation adında. Ha, buraya eski usul variable da diyebilirdiniz. Burada constant, artık constant ve let'leri kullanmaya alışın. Yukarıdaki member model'ı, member modal I D'li modal'ı burada JavaScript tarafından açacağız. Hemen gör, görsel olarak nasıl bir şey oldu bir bakalım. Bakın örneğin şu kaydı sileceğim. Tıkladığımda bakın bana bir tane modal geldi. Tabii ki modal'ı şöyle yapalım. Bakın merkezde toplayalım. Şöyle. Şurayı da kırmızı yapalım.
Evet, daha güzel. Bakın. Sil geldi, hayır geldi. Bu üyeyi silmek istediğinize emin misiniz diye bir soru işareti bıraktık. Şurada bir uyarı verdik. Hayır dediğimizde hayır. Peki evet dediğimizde ne olacak? O zaman silmesini isteyeceğiz. Ama bakın dikkat ettiyseniz ben bu modalı açtığımda kişi hangi üyeyi sileceğini nasıl anlayacak? Ya da hangi işlemi yapacağını nasıl anlayacak? Yani bu hangi tablodan üyeyi, hangi tablodan silme işlemi yapacak? Yani bunu nasıl anlayacak? Bizim neye ihtiyacımız vardı? Bizim iki tane işleme ihtiyacımız vardı. Bir data operation member del işlemi olacağına, bir de data I D attribute'ündeki şu I D'ye ihtiyacımız vardı. Tamam. Ben bu her ikisini ben bu her ikisini burada çektim I D ve operation olarak ama yetmez. Ne yapmam lazım? Bir de bunları model'a göndermem lazım. Model'da bunu tanımlamam lazım. O halde benim burada en mantıklı olarak gördüğüm işlem şu. Burada iki tane input oluşturmak. Burada iki tane gizli alan oluşturmak. Bakın zaten hidden verdim. Bunları gizledim. Şurada görünmeyecek. Bakın yeniliyorum. Bakın görünmüyor bunlar. Bunların içeriğine şuradan I D ve operation'ı atacağım. Benim düşüncem bu. Hemen bunu nasıl yapacağız? Onu göstereyim. Bakın yukarıdaki model'ımın içerisindeki I D del isim I D'sine ait içeriğinin değerine ben şuradaki I D'yi göndereceğim. Yukarıdan attribute'lerle çektiğim, bakın şurada attribute'lerle çektiğim I D'leri göndereceğim. jQuery'de attribute'ler bu şekilde çekilir. Attribute metoduyla. Bunları yukarıdaki hidden alanlarının içerisine basacağım. Ama kişi bunları görmeyecek tabii. Şu şekilde içeriğine bastım. Artık benim bu model'ım hangi I D'yi ve hangi Ajax'taki işlemi yapacağını biliyor. Nedir bu işlem? Member del işlemi. I D numarasını ise şurada gönderdiğimiz I D. Üyenin I D'sini de aldık ve buraya bastık. Şimdi ilk işlemi başarıyla tamamladık. Sonra gelip şuradaki butona bir I D vermiştik. Hemen o I D'yi bir görelim. Bakın S P del isminde bir I D verdim. Hemen geliyorum ve bu I D'yi de çağırıyorum.
Bakın orada sil butonuna tıklandığı anda ben diyorum ki modal'ımı gizle. İlk işlemim bu. İkinci işlemin ne? Ben oradaki hidden alanlarının value'sunu, iki tane hidden input'um vardı ya. Şöyle göstereyim. İki tane hidden input'um vardı. Bu iki input'un içerisindeki bu değerlere ulaşmam lazım. Ben yukarıda bu değerlere atama yapmıştım. Ne yapmıştım? Şuradan linkten çektiğim attribute'leri bunun içerisine atmıştım, bu hidden'ların içerisine. Şimdi bu butona tıklandığında bu her iki value'daki değerleri almam gerekiyor. Böylelikle birini I D'ye, birini operation adındaki variable'ın içerisine attım. Sonra Ajax'ımı başlattım. Türüne post dedim. Burada işlemin yapılacağı yeri operation'la çektiğim için şuraya atıyorum. Hangi veriyi göndereceğim? I D'yi göndereceğim. Bana I D lazım. Çünkü bakın burada I D'yi kullanacak. Tabi burada get demişiz. Şurayı artık post diyelim. Ya da burasını get almışsak şurayı da get olarak gönderebiliriz. Güzel. Veri türü ne? Artık JSON'larla çalışacağımızı söylemiştik. JSON olarak istediğimi belirtiyorum. Eğer Ajax başarılı olursa bana data adında bir JSON dönecek. Bu JSON içerisinde warn, error ve ok olacak. Eğer başarılı olmuşsa şurası çalışacak. Hata verdiyse şurası, uyarıysa şurası çalışacak. Ayrıca eğer başarılı olmuşsa yukarıdaki satırı silmem lazım. Bakın members I D, şuradan I D'yi çekiyorum. Members on, members artık bir neyse onu remove ile kaldırıyorum. Neresiydi burası? Şuradaki satırdı bakın. Şuradaki satırı komple tablodan kaldıracağım. Böylelikle üyenin silindiğinden emin olacağım. Tamam. Şu işlemi yaptık. I D'yi geldi. Şuradan I D'yi çekti ve kullanıcıyı sildi. Eğer kullanıcıyı gerçekten silmişse bakın ok. Silmemişse error olarak verecek. Geçen ders yaptığımız gibi echo JSON encode ile bunu JSON'a dönüştürüyoruz bu array'i ve gönderiyoruz. Bakalım silme işlemini gerçekleştirebilecek miyiz? Kendimi siliyorum. Bakın tıkladım. Bu üyeyi silmek istediğinize emin misiniz? Evet. Siliyorum. Bakın kayıt silindi. Gerçekten silindi mi? Hemen şöyle bakın. Bakın bir, bir numaradaki ben bir görünüyorum. Geçen ders silme nasıl olur göstermiştim geçen derslerde. Artık iki oldu bakın. Şuradan da kayıt siliniyor. Bakın satırı da siliyorum. Gördüğünüz gibi satır da gitti. Şu an üçüncü kaydı da siliyorum bakın. Üçüncü kayıt da gitti. Dörtü siliyorum. Dördüncü kayıt da gitti. Şimdi bakalım. Bakın dört kaydı da sildim.
Başarılı bir şekilde silme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi burada bakın yeniliyorum. Gittiğinden emin olun. Bakın gitmiş veriler. Burada önemli olan, tekrar anlatıyorum. Bizim modal'a I D'yi ve işlemi nasıl göndereceğimizi anlamamız. İlk olarak ben burada iki tane attribute veriyorum kafama göre. Biriyle I D'yi gönderiyorum. Biriyle hangi işlemi Ajax sayfasında hangi işlemi switch case'e hangi işlemi göndereceğimi belirtiyorum. Şuradaki switch case'te işlemlerim var ya, member del mi, insert n mi, send contact mi, hangi işlemi yapacak? Onu göndermem lazım. Her ikisini şu şekilde gönderiyorum. İlk önce diyorum eğer oradaki butona tıklanmışsa sayfanın herhangi bir yere yönlenmesini engelle. İkinci olarak I D'yi al. This diyorum, tıklanan linkin this neydi? Hangi linke, hangi nesneye tıklanmışsam o nesnedeki attribute'deki data I D'yi ara. Onun içerisindeki değeri bana gel I D'nin içerisine at. Sonra diyorum ki bu linkteki data operation adındaki attribute'ü ara. İçerisindeki değeri operation adındaki variable'a ata. Sonra modal'ımı show diyerek gösteriyorum ekranda. JavaScript'ten gösteriyorum. Sonra içerisinde iki tane gizli hidden alanı oluşturmuştum. İkisinin şuradaki I D ve operation'ları o hidden'ların içerisine atıyorum. Daha sonra butona tıklandığında modal'ı gizliyorum. Kapatıyorum yani. Ve oradaki hidden'ların içerisindeki value'ları alıp I D'ye ve my operation adındaki hidden'ın şöyle noktalı virgül yapayım. Operation adındaki variable'a atıyorum. Sonra Ajax'ı bildiğiniz gibi çalışıyorum. Türü get diyorum. U R L'ini veriyorum. Ve şurada çektiğim operation'ı şuraya atıyorum. Şurada çektiğim I D'yi de data olarak gönderiyorum. Veri olarak. Ama diyorum ki bana JSON olarak geri gönder. Tamam diyor. Ajax ben başarılı olduğumda dataya verileri göndereceğim. Ben datayı JSON olarak aldığım için şurada da artık JSON olarak kullanıyorum. Ve işlem başarılı olmuşsa buradaki satırı siliyorum. Geliyorum burada member, member delete'in içerisine girdiğinde I D'yi burada çekiyoruz zaten. Çünkü bize JavaScript I D'yi gönderiyordu. Burada kişiyi member display kısmını bir iken ikiye dönüştürüyorum. Eğer başarılı ise data ok olacak. Başarısızsa bu array'e error adında bir anahtar tanımlıyorum ve bunu error'ın içerisine atıyorum. Burada gelip diyorum ki JavaScript bana demişti ki ben JSON olarak veriyi istiyorum. E o zaman ben de P H P olarak onu JSON bir şey, JSON göndermem lazım. Yoksa kabul etmeyecek. Ben de diyorum ki data adındaki bu array'imi JSON'a dönüştür ve gönder. Artık JSON olarak datamı alıyor ve JSON olarak işliyoruz. Olay bu şekilde. Ha, bu mutlak yol değildir. Çeşit çeşit yollar var. Benim aklıma gelen ve benim kullandığım yöntem bu. Ha, sizin varsa daha kısa bir yöntem aklınıza gelen delete işlemini modal'la yapmak için onu da yorumlara belirtin. Yönteminizi yazın. Biz de yönteminizden faydalanmış olalım. Eğer daha kısa ve daha güzel bir mantıkla oluşturmuşsanız bizimle paylaşın. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.